İyi misin Feride?
Yok bir şey. Parmağımı kestim.
Gel. Şimdi oldu. Hemen bir yara bandı yapıştıralım.
Önemli değil. Geçti zaten.
Önemli. Senin canın yanarsa benim canım da yanar Feride.
Cüneyt.
Feride? İyi misin? Cüneyt dedin, kim o? Hiç iyi görünmüyorsun. Gel bakalım, yeter bu kadar temizlik yaptın. Kim bu Cüneyt? Ne oldu anlat bakalım.
Selim'e güvenmiştim. Ama o beni sırtımdan vurdu.
Ay yavrum. İnsan nasıl kıyar ki sana? Neden yapmış bu adiliği?
Para için. Bana resmen iftira atıldı. Ama ben her şeyin oyun olduğunu öğrendim. Cüneyt'e anlatacaktım. Selim'in hesabına yatan paranın dekontunu da buldum. Kaza geçirdiğimde Cüneyt'e gidiyordum.
Kim vermiş parayı Selim'e?
Osman Kozan.
Kozanlar. Şu meşhur mobilyacılar.
Evet o. Beni hiçbir zaman onunla layık görmedi. Kendi zengin hayatını koruyabilmek için gözünü kırpmadan harcadı beni. Bir insan nasıl bu kadar paraya tapabilir ki?
Kefenin cebi yok. Ama pantolonun cebi var güzellik. Bunlar var ya, hiç ölmeyecekmiş gibi yaşarlar. Neyse, hadi git dinlen biraz. İyileşmen lazım.
Bir de sizin gibi iyiliksever insanlar var. Son lokmasını bölen, karşılık beklemeyen. Her şey için teşekkürler Emine abla. Hakkını nasıl öderim bilmiyorum.
Aman be yavrum, sen bunları düşünme şimdi. Hadi bir an önce iyileşmen gerekiyor. Git dinlen biraz, yat. Hadi canım. Alo. Rıfat. Ha, dinle bak. Neredesin? Bırak işi. Bütün işlerini bırak. Bak dinle. Senden çok önemli bir şey isteyeceğim. Kozanları araştırmanı istiyorum. Evet evet, şu meşhur kozanları. Ben sana sonra anlatacağım nedenini. Kapat hadi. Git araştır. Altın yumurtlayan tavuk vurduk vallahi.
Buyurun.
Su istemişsiniz.
Yo, biz su istemedik.
Vallahi buradan istemişsiniz. Osman Kozan'ın evi değil mi burası?
Evet, Osman Kozan'ın evi. Dur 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 dur. Bir Zühre ablaya sorayım, dur.
Güzel evmiş.
Su falan istememişiz biz. Hadi.
Buradan istemişsiniz işte.
Kardeşim istememişiz diyor ya. Hadi git.
Hadi hadi.
Ne oluyor Nazire?
Bir şey yok Osman Bey. Hadi yürü. Vallahi kapar seni elinden alamam ha. Hadi yürü hadi.
Sen nereden çıktın be?
Dikkatsizsin. Kapı açıktı.
Geç şöyle. Ne yaptın, araştırdın mı?
Evlerine bile gittim.
Ee?
Yeminle ben hayatımda böyle bir ev görmedim. Evin içinde havuz var. Sen düşün artık.
Deme ya.
Ya. Musluklardan da bal akıyordur kesin. Acayip zenginler. Sen anlat bakalım. Nereden vurdu bu balık bize?
Şşş. Daha yavaş iç be. Uyandıracaksın kızı.
Ama bu da küp gibi yatıyor be mübarek. Bir gül cemalini göreydik.
Demek Karun kadar zenginler ha?
Aynen öyle. Ne yapacağız peki şimdi?
Çok şey yapacağız, çok. O cadı Eylül bizi 3-5 kuruşa susturacağını sandı ha? Maymunun gözü açıldı artık. O evden bize ekmek çıkacak. Kızı kullanarak çok para kazanacağız. Sonra da yolumuza devam edeceğiz.